Çocuklarımızın kazaya uğradığı diğer bir mekanlardan banyomuzdur. Banyolarda özellikle biriken sular çocuklar için tehlike arz etmektedir. Örneğin çocuğumuzu banyo yaptırırken kesinlikle onu bir saniye daha yalnız bırakmamız gerekiyor. Şu bilinmelidir ki beş santimlik suda dahi çocuk, küçük çocuk, kastediyorum sıfır üç yaş arası boğulabilir. O bakımdan kesinlikle çocuk yalnız bırakılmamalıdır. Ve yine çocuğun uzana-, uzanabileceği şekilde etrafta şampuan, sabun ve benzeri malzemeler bulunmamalıdır. Zemin, banyonun zemini daima kuru olmalıdır ve banyoda bulunan çekmecelerde yine çocuğa zarar verecek temizlik malzemeleri, e, jilet ve benzeri, e, objeler olmamalıdır. Ve özellikle banyoda sık sık rastlanan kazalardan bir tanesi de saç kurutma makinesidir. Saç kurutma makinesi kesinlikle fişe takılı bırakılmamalıdır ve lavabonun yanında hiçbir zaman bir, e, saç kurutma makinesi veya, e, hanımların kullandığı saç kıvırma makineleri, elektrik tıraş bıçakları, e, makineleri olmamalıdır. Mümkün olduğu kadar sade olmalıdır ama her şeyden önce çocuğun banyoda yalnız bırakılmamalı ve banyoya girişi daima bir yetişkinin, e, kontrolünde olmalıdır.